Kaçma kaçma kaçma. Hop aldım P U B G Kral. Oğlum herkes bu sefer beni gördü. Kesin gördü.
With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Free Fire videosuyla karşınızdayım. Bu bölüm arkadaşlar abonelerle beraber Factory Yumruk Challenge yapacağız. Bu sefer arkadaşlar kılık kıyafetimi değiştirdim. Çok dikkatli bir şekilde geldim. İnşallah çakmamışlardır. Oğlum yürü git lan, sanki sen beni öğrendin ha. Oğlum yürü git bak. <laughs> Evet beyler, bu sefer Factory'ye doğru gidiyoruz. Çok güzel, yolumuzun tam önünde. Ee, dediğim gibi kılık kıyafetimi değiştirdim bu sefer. Yani tanıyıp vurmasınlar diye. Bildiğiniz kadarıyla herkes bana oynuyor Factory'de neredeyse. Ee, öyle. İşte daha çok istiyorsanız like atmayı ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar sizler de bu bölümlere katılmak istiyorsanız Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Şimdi biz yavaş yavaş Factory'ye doğru gidelim. Bu bölüm az kişiyle yapıyoruz. otuz kişi civarı. Ee, umarım herkes başarılı bir şekilde tamamlar bölümü. Şimdi biz inelim. İnşallah kimse bizi ç- profile bakıp da tanımaz ya. Vallahi. Dedim böyle bir değişiklik yapayım. Her zamanki gibi biliyorsunuzdur. Herkes bana oynuyordu. Şimdi bu sefer biz kılık kıyafetimizi değiştirdik. Böyle yumruğumuzu sallayacağız herkese ama şöyle bak, kimse bana gelmiyor, görüyorsunuz. Vay vay vay, tamam, artık böyle yapacağım. Kılık kıyafetimi değiştireceğim sizler için. Tamam beyler, kimse çakmıyor. Bak sanki sen mi çaktın, ne oldu? Oğlum bak bu zaten beni tanıdı ama. Nereden tanıdın oğlum sen beni ya? Vallahi. Bak bu beni tanıdı ama. Oğlum vuramıyorum daha adama. Abi bir tane vurdu. Abi bir tane daha vurdum. Kaçma kaçma kaçma. Hop aldım P U B G Kral. Oğlum herkes bu sefer beni gördü. Kesin gördü. Bak kesin gördüler. Adam çaktı çünkü o P U B G Kral. Oğlum tanıdılar bence ha. Oğlum kim ateş ediyor lan aşağıda? Bak sen de beni çaktın kesin. Yürü gidin oğlum. Bak bayan sen gelme. Oğlum bu aşağıda kim çatışıyor lan öyle? Bak gelirsem kötü şeyler olur. Sakın gelmeyin. Bak bayan. Sen niye bana doğru geldin? Oğlum artık birbirinizi öldürsenize ya.
Çok uzadı ama ha. Bir kill aldık. Hadi bakayım, gelemiyorlar. Oğlum görüyorsunuz kimse tanımadığı için bana oynamıyor. Joker gelmesen bana Joker. Oğlum canım da yüz kırk kaldı lan. İnsan bir kit verir. Abi aşağı bakalım diyeceğim de. Şimdi ateş eden neden olur. Oğlum yürü git lan. Al işte. <laughs> Odayı kuran öldürdü beni. Evet, bu arkadaş odayı kurmuştu. Kendisine teşekkür ederiz odayı kurduğu için. Ve bizi öldürdü. Tebrik ederim. Şimdi şöyle bir izleyelim arkadaşları. Hop, bir kill daha aldılar. İyiydi o. Bu arada çantayı nereden buldunuz oğlum siz? Hayret. İkramiye jetonu mu aldılar gene? Şöyle bir bakıyoruz öyle. Hop, herkes birbirini alıyor. Oğlum bu yere yatıp vurma taktiği çok iyi ya. Vallahi. Kılık, kılık kıyafetimizi gene de değiştirdik. İşe yaramadı. Adamlar gene de çaktı kim olduğumuzu. Bu arada keşke Miguel'in özelliğini de alsaydım. Bak onu akıl edemedim. Ee, her adam öldürdüğüne sana E P veriyor, elli filan. Çok güzel bir şey. Artık bu faktörün üstüne bir temizleyin beyler. Kaç kişi kalmış bir dönse sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi var. Ee, üç kişi aşağıda olması gerekiyor. Bak aşağıda çatışıyorlar zaten. İyi bari birbirlerini öldürdüler. Bir bakalım neler olacak. Şöyle iyi doya vurdu bu arkadaş. Ee, hala bir sonuç yok. Ona da vurdu. Yavrum artık vurun birbirinize. Niye böyle uzadı bu ya? Artık halledin. Evet şu an e, üç dört kişi mi kalmış? Ha, beş kişi var. iki kişi aşağıda. Hmm, bakalım hayırlısı olsun. Kim alacak? Şöyle birbirlerine vuruyorlar gene. Oo, King Gamer indirdi Samet G G'yi.
Evet, bir tane yumruk yedi. Yiğit Emin Babo'yu aldı. Çok güzel. İkisi birbirini gördü. Ve ooo, Yiğit da öldü. Çok iyi. Bakalım şimdi King Gamer'la. Ooo, yukarıdan bir arkadaş düştü. Bak. <laughs> Aynen, Fehmican öldü. Şimdi King Gamer'la e, odayı kuran arkadaş kaldı. Umutcan'dı sanırsam bu arkadaşın adı. E, bakalım neler olacak. Heyecanla bekliyoruz. Ama adam durdu. Aşağıda bir kişi var. Onun haricinde sadece bu arkadaşlar kaldı. Ve geliyor yumruğuyla. Evet. Bakalım neler olacak. Eğildi. Arkadaş kaçıyor. Yumruğunu vuramadı. Onun arkasından koşuyor. Evet. Şimdi gidiyor. Ee, sağlam yumruğuyla gidiyor. Bakalım indirebilecek mi? İndirebilecekler mi birbirlerini? Ama bir türlü kapışamadılar ya. Alan geliyor bu arada. Aynen. Oo, oo, çok güzel kafa yedi. Yani mihver neredeyse kırılacaktı. Ve bir tane daha yedi. on altı can kaldı. Şu an kaçıyor. King Gamer arkasında kovalıyor. Evet, şu an e, Umutcan kaçıyor. Bakalım neler alacak. beş kilo almış bu arada. Evet, bir tane daha yumruk yerse işi bitti. Ama yemedi. Şu an iyi bir taktik yaptı. Demirlerden gitti. Ya, kit basıyor. Bakalım izin verecek mi? Oo, vermedi. Kafadan aldı arkadaşı. Tebrik ederiz. Beğenelim. E, faktörün üstünde olduğu için bu arkadaş kazandı. Aşağıdaki hiç kimseyi saymıyorum. Bizim gönlümüz bu arkadaşta. Bakalım neler olacak. yirmi üç kişi izliyor zaten. Aşağı atlayacak mı? Bakalım. Aşağıdaki arkadaş kim bilmiyorum.
Evet, şu an karşı karşıyalar. Ee, umudumuz King Gamer ve helal olsun, tebrik ederiz. Kazandı. on dokuzuncu olmuşuz lan otuz kişinin arasında. Adamlar sözde beni tanımayacaktı. Bir tanesi tanıdı sadece. Neyse, güzel oldu. Tebrik ederiz bu iki arkadaşı. Ee, şimdi odadan bir çıkalım. Daha çok istiyorsanız like atmayı ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, sizler de bu bölümlere katılmak istiyorsanız Discord'umuza gelebilirsiniz. Şöyle bir bakayım bu kıyafet yakışıyor mu? Bir bakayım pantolona da. Dur. Ya boş ver ya, bunu giyme. Bizim set daha güzel. Heh, tamam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.